2024 yılı buğday sezonumuz hayırlı olsun. Rabbim tüm çiftçilere, biçerci ve balyacı arkadaşlara, helalinden çalışanlara bol bereket ihsan eylesin. Biçtiğimiz buğday lucilla arkadaşlar. Merak edenler olur. Verimleri yüksek olan buğday çeşitlerinden. 800 kilo civarında biz burada verim tahmin ediyoruz. Özellikle tarla sahibi arkadaşlar ve biçerdöver sahibi arkadaşlar, girdikleri her tarlada depodaki tanenin kırık ve çöplü olup olmadığına, elek ve sarsaktan tane kaybı olup olmadığına baksınlar. İş bittikten sonra insanlar parasını ödemeye geldi mi diyor ki ya o gün çok kırdıydın, döktüydün, şöyle ettiydin, böyle ettiydin diyor. Her tarlada kendimiz baktığımız halde böyle oluyor ki bakmasak ne olacaktı? Onun için lütfen herkes kendi tarlasına baksın. İşini düzgün yapsın. Buraları domuzlar yatırmış.
Tekrar herkese bereketli sezonlar diliyorum.